Hocam merhaba. Depremden sonra ciddi regl düzensizliği yaşadım. Travma kaynaklı olduğunu düşünüyorum fakat değerlerim yüksek çıkıyor. Annem ve teyzem erken menopoza girdiler. Annem rahim kanseri tanısı aldı. Erken menopoz kadın kanserlerine sebep midir hocam?
Öncelikle yaşadığınız deprem ve sonrasında karşılaştığınız sağlık sorunları için geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Deprem gibi travmatik olaylar sağlık hizmetlerinde aksamalara yol açabilir ve bu da düzenli jinekolojik kontrollerin yapılmasını zorlaştırabilir. Ancak sağlık sorunlarınızı anlamak ve çözüm bulmak için burada sizlere yardımcı olacağız. Deprem gibi büyük stres ve travma yaratan olaylar vücudumuzda birçok değişikliğe neden olabilir. Stres, hormonal dengenizi etkileyerek adet düzensizliklerine yol açabilir. Vücudunuz stresli durumlara yanıt olarak kortizol gibi stres hormonlarını salgılar ve bu da hormon seviyelerinde dengesizliklere neden olabilir. Bu dengesizlikler adet döngünüzün düzenini bozabilir. Travmatik olaylar sonrası yaşanan stresin adet düzensizliklerine neden olabileceğini anlamak, vücudunuzun verdiği bu tepkilerin normal olduğunu bilmenizi sağlar. Ancak bu durumu ciddiye almalı ve jinekolojik muayenelerinizi ihmal etmemelisiniz. Adet düzensizlikleri devam ederse bir sağlık profesyoneline başvurmanız önemlidir. Rahim kanseri, rahimin iç tabakasında gelişen bir kanser türüdür. Rahim kanseri için bilinen risk faktörleri arasında yaş, obezite, hormonal faktörler, diyabet ve hipertansiyon, polikistik over sendromu, geç menopoz yer alır. Rahim kanseri riski genellikle menopoz sonrası kadınlarda daha yüksektir. Vücut kitle indeksi yüksek olan kadınlarda rahim kanseri riski artar. Östrojen hormonuna uzun süre maruz kalmak rahim kanseri riskini arttırabilir. Bu nedenle östrojen tedavisi alan kadınlar dikkatli olmalıdır. Diyabet yani şeker hastalığı ve hipertansiyon gibi sağlık sorunları rahim kanseri riskini arttırabilir. Polikistik over sendromu hormonal dengesizliklere ve rahim kanseri riskinin artmasına neden olabilir. Menopoza geç giren kadınlarda rahim kanseri riski artar. Aile geçmişi rahim kanseri riskini etkileyebilir. Eğer anneniz veya teyzeniz erken menopoz yaşamış ve rahim kanseri tanısı almışsa genetik bir yatkınlık olabilir. Lynch sendromu gibi genetik sendromlar rahim kanseri riskini arttırabilir. Bu tür genetik faktörler rahim kanseri gelişme olasılığınızı etkileyebilir. Bu nedenle ailenizde rahim kanseri öyküsü varsa jinekolojik kontrollerinizi düzenli olarak yaptırmanız önemlidir. Erken menopoz kırk yaşından önce menopoz belirtilerinin başlaması durumudur. Erken menopozun rahim kanseri riskini artırıp artırmadığı konusunda kesin bir bilgi yoktur. Ancak hormonal değişiklikler ve östrojen seviyelerindeki dalgalanmalar bu riski etkileyebilir. Erken menopoz yaşayan kadınlar hormonal değişiklikler nedeniyle jinekolojik kontrollerini aksatmamalıdır. Erken menopozun diğer sağlık riskleri arasında kemik yoğunluğunun azalması ve kardiyovasküler hastalıklar da bulunmaktadır. Rahim kanseri erken teşhis edildiğinde tedavi şansı oldukça yüksektir. Pap smear testi serviks kanserini taramak için kullanılır. Ancak rahim kanseri tanısında doğrudan bir rolü yoktur.
Ancak anormal sonuçlar diğer jinekolojik sorunları işaret edebilir ve ileri tetkikleri gerektirebilir. Transvajinal ultrasonografi, rahim iç tabakasının incelenmesi ve kalınlık ölçülmesi için kullanılır. Anormal kalınlaşmalar rahim kanseri riskini gösterebilir. Endometriyal biyopsi, yani rahim iç tabakasından küçük bir doku alınması rahim kanserinin tanısında kullanılan yöntemdir. Histeroskopi, rahim içinin doğrudan görüntülenmesi ve biyopsi alınması için kullanılır. Bu yöntem biyopsinin doğruluğunu arttırır. Rahim kanserinin tedavi seçenekleri ise kanserin evresine ve hastanın genel sağlık durumuna bağlı olarak değişir. Rahim kanserinin tedavisinde en yaygın yöntem rahimin cerrahi olarak çıkarılması, yani alınmasıdır. Ayrıca kanserin yayılma durumuna göre yumurtalıklar ve lenf düğümleri de çıkarılabilir. Radyoterapi, yani ışın tedavisi, cerrahi sonrası veya bazı durumlarda cerrahiye alternatif olarak kullanılan bir tedavi yöntemidir. Radyoterapi, kanserli hücrelerin öldürülmesi için yüksek enerjili radyasyon kullanılan bir yöntemdir. İleri evre rahim kanserlerinde kanser hücrelerini öldürmek için ilaç tedavisi uygulanır. Bunun adı kemoterapidir. Kemoterapi, yani ilaç tedavisi genellikle cerrahi ve veya radyoterapi ile birlikte kullanılır. Bazı rahim kanseri türleri hormonlara duyarlıdır. Bu durumda hormon tedavisi kullanılabilir. Özellikle östrojen ve progesteron reseptörü pozitif olan kanser türlerinde etkilidir. Deprem gibi büyük stres faktörleri adet düzensizliklerine yol açabilir. Ancak bu durumun normal bir tepki olduğunu bilmek ve sağlık kontrollerinizi aksatmamak önemlidir. Erken menopoz ve rahim kanseri arasındaki ilişki karmaşık olabilir. Ancak aile geçmişi ve genetik faktörler riskinizi arttırabilir. Rahim kanseri için risk faktörlerini bilmek, düzenli jinekolojik kontrolleri ihmal etmemek ve gerektiğinde uzman bir hekime başvurmak erken teşhis ve etkili tedavi için çok önemlidir. Sağlıklı günler dilerim ve tüm depremzedelere geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.